İstanbul ve diğer üniversitelerden gelen öğrenciler bugün Beyazıt Meydanı'nda toplandı. Evet, öğrenciler bir sorumlu istiyordu. Sonra dört temsilci üniversite yönetimiyle görüştü. Talepler kabul edilmemişti. Onlar beklemeye karar verdi. Ama ne zamana kadar? Bu arada çaldılar, horon teptiler. Hatta tek kişilik oyunlar bile sergilediler.
Beyazıt Meydanı'ndaki mitingin ardından topluluk Aksaray'a doğru yürümek istedi. Polis öğrencilerin isteğini pankartlarını indirmek şartıyla kabul etti. Ancak grubun önündeki öğrenciler uyarıyı dikkate almayınca ortalık karıştı.
Alın eline megafonu. Tamam,
Polis üç ayrı gruba ayırdığı öğrencileri tek tek gözaltına aldı.
Hadi hadi hadi.
Söyleyin ağlamasınlar.